Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu The Strongest Battleground'da nasıl, yani bu gücün özelliklerini anlatacağız. Hayır, bu normal özellikleri bilirsiniz zaten. Ben Privilege Server'da değilim, bakın bir sürü kişi var. Çünkü insanları da deneyeceğiz bunu. O zaman her neyse geçelim. Bakın ilk önce zıplayıp şey yapacağız. Ne diyeceğim şimdi? Zıplayıp ateşleme patlaması yapacaksınız. Sonra bomba atışı yapacaksınız veya jet dalış yapacaksınız. İzleyin. Böyle insanları, yani belki çok güçlü insanları da şey yapabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Ve şu da var. Ama olması gerekiyor bunun. Orada ben bunu demeyin bu oyunda. Ben bayağı proyum. Ben bu Oo kaç. Hey, oğlum lan. Biz orada olsaydık biz ölüyorduk lan. Oyunum kastı. Çocuk öyle bir vurdu ki. Şimdi arkadaşlar ateşleme patlaması ve bomba atışı. Bakın. Böyle daha havadan vurabilirsiniz. Yani ben bu videoyu izledim. Ondan öğrendim bunu ama bu orada tam uçuyordu. Burada tam uçmuyordu. Tamam o zaman şimdi bir şey daha deneyeceğim. Oyunum kasıyor bu. Oo, arkadaşlar bu güzelmiş ama benim en sevdiğim ne oldu biliyor musunuz? Ah, donuyorum. Aç. Hmm. Heh, tamam. Bu arada şunu yapmayı bilmeyenler varsa şunu öğreteyim bakın. Şunu yapmayı bilmeyenler şunu yapmayı bilmeyenler varsa öğretebilirim. Bir yumruk, iki yumruk, üç yumruk zıplayıp vuracaksınız. Onu da hızlı yaparsanız şöyle. Böyle oluyor. Ve şu, şu da var. Böyle havaya şey yapıyorsun, o da var. Bu da zıplayıp vurma ama üç defa yok. Bakın. Tuşlardan zaten sizde gözüküyordur. Vurma falan zıplama öyle. Tamam, her neyse konusu bu değildi. Şimdi ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bunu belki bu olmaz belki. Bilmiyorum. Arkadaşlar insanları hep çekiyor ya.
Pokemon var. Ben bunlardan duramadım. Oğlum çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun videomuz. Bay bay.